Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Enes. Bugün sizler için BİM'e geldik. Şöyle hemen kısaca bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi BİM'de pek bir şey kalmamış arkadaşlar. Hemen bir önceki videomuzda yaptığımız gibi kalemlerden başlayalım. Kalemlerimiz arkadaşlar, kurşun kalemler var burada. 39,5 lira, yani 40 liraya yakın bir fiyatı var. Faber-Castell marka arkadaşlar. Faber-Castell marka kalem güzel bir kalemdir. Hemen şurada büyük boy sulu boyalarımız var arkadaşlar. Bunlar da yine Faber-Castell'in sulu boyaları. Evet anneciğim, evet. Tamam anneciğim. Bu sulu boyalar da arkadaşlar fiyatı neymiş hemen görüyorsunuz. 130-129 lira gibi bir fiyatı var. Şurada bir tane yapıştırıcımız var arkadaşlar. İkili bir yapıştırıcı. Sadece bu kalmış. Hemen onu da bir göstereyim. Yine aynı şekilde burada sulu boyalarımız var. Yine hepsi Faber-Castell'in arkadaşlar. Evet anneciğim. Hemen yan reyonda küçük defterlerimiz var telli arkadaşlar. Bunlar da A5 boyutunda ve 8,5 lira gibi bir fiyatı var. Hemen şurada yan tarafta yine aynı şekilde defterlerimiz var ve bu defterler arkadaşlar kalın kapaklı defterler ve bunların da lastikli deftermiş arkadaşlar. 80 yaprak ve 34,5 liraymış. Bence uygunmuş arkadaşlar. Sonrasında fiyatları da bir karşılaştıralım bakalım A101'de mi uygun yoksa BİM'de mi uygun? Henüz orasını kestiremedik. Şurada yine aynı şekilde Studi marka bir tane defter var. Defterimiz 17,5 liraymış arkadaşlar. Sanırım açmayacağım içini. Sanırım o çizgili defter gibi duruyor. Fakat buradaki kareli defter arkadaşlar yine aynı şekilde 17,5 lira. Hemen şöyle bir alt reyona geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi A101 BİM'de pek bir şey kalmamış. Yine aynı şekilde büyük boy defterlerimiz var. Bunlar da kareli, çizgili ve çizgisiz olmak üzere oluşuyor. Alt tarafta yine defterler var. Sadece defterler kalmış arkadaşlar. Kalemlerin çoğu bitmiş. Çok fazla göstermeyeceğim. Çok fazla detaylı bir şekilde göstermeyeceğim. Tamam anneciğim. Şurada bir tane resim defterimiz var. Ben A101'den resim defteri aldım Ahmet Enes ve Liza için. Buradan almayacağım o yüzden. Resim defterimiz de 19,5 liraymış arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde A4 boyutunda çizgili defterlerimiz var. Kapağını çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten kapağı çok güzelmiş. Ahmet Enes onu alır mısın oradan? O güzel kapaklı defteri. Şunu alır mısın?
Şu.
Evet al anneciğim, o sende kalsın. Çok güzel bir deftermiş. Yine aynı şekilde altta da varmış gerçi. Hemen şöyle bir dönmek istiyorum. Bakalım orada ne var. Hemen bir bakalım. Ahmet Enes şu suyu tut anneciğim.
O bizim.
Evet arkadaşlar, ben kalemleri hemen tüketmişler zannettim. Fakat kalemler ayrı bir reyonda duruyormuş. Biz buranın yabancısı olduğumuz için. Ve burada çok güzel stickerlar var arkadaşlar. Eğlenceli. Çok güzel stickerlarımız var. Liza bunları görünce hemen anne bana, anne bana al diyecek. O yüzden hemen Liza'ya bir tane almam gerekiyor. Ve şu, anneciğim sana da alacağım. Şöyle biraz karıştırmak istiyorum. Bakar mısınız? Şu üsttekiler arabalı.
Erkekler için. Arkadakiler de kalpli kızlar için çok güzel. Alabilirsiniz. Burada silgilerimiz var. Ben bu silgileri çok fazla beğenmiyorum. Benim beğendiğim silgim mavi silgi arkadaşlar. O mavi yumuşak silgiyi seviyorum. Burada yine tamam anneciğim, burada yine uçlarımız var. Altta keçeli kalemlerimiz var. Biz Ahmet Enes'in. Ahmet Enes bir bay bay yap oğlum. Biz Ahmet Enes'in daha anaokulu kırtasiye malzemelerini almadık. Henüz yeni geldik buraya arkadaşlar. En kısa zamanda biz de alacağız. Burada silgilerimiz var. Avokadolu. Çok güzel. Çok güzelmiş. Hemen şöyle bir bakalım. Yine altta sulu boyalarımız var. Şöyle bir bakalım, hemen diğer tarafa geçmek istiyorum. Burada evet benim en sevdiğim kurşun kalemlerden var burada arkadaşlar. Anneciğim demin aldık ya, orada çok güzel kurşun kalemlerimiz var. Yine aynı şekilde şurada 40 liraymış arkadaşlar. 40 lira bile değilmiş. Çok güzelmiş bence. Fiyatı çok, gayet uygun. Şöyle bir göstereyim. Çok güzelmiş. Hemen şurada karşıda gördüğünüz yerde çok güzel malzemeler, ürünler var. Hemen de oraya bir bakalım. Evet, geldik burada renkli renkli çantalar. Burada çantalar var arkadaşlar. Burada çok güzel çantalar var. A101'de kalmamıştı. A101'de bir lise çantası, liseli öğrencinin kullanacağı çanta 450 liraydı. Burada 400 lira arkadaşlar. Tabii karıştırıp bakmadım nasıllar diye ama hemen hemen hepsinin fiyat kalitesi aynı arkadaşlar. Şöyle bir tanesini alıp göstermek istiyorum. Ortaokul öğrencileri için renkli. Burada da şöyle bir göstermek istiyorum. Çantalarımız aşağı yukarı aynı fiyata. Sırt çantası burada 200 lira. İlkokul çantası 379 lira diyor. Bakalım 3-4 tane öğrencisi olan anne babalar yandı diyebilirim bu sene. Hemen alt tarafta suluklarımız var. Ahmet Enes sulukları sevdin mi? Ahmet Enes'in suluklarını biz evden getirmiştik bu yeni tayin olduğumuz yere arkadaşlar. Suluklar da anneciğim bir çekil. Suluklarımız 110 liraya. 110 lira. Geçen sene de bir kırtasiye onu çekmiştik. Orada suluklar o zaman 100 liraydı. Pek bir fiyat farkı yok bu sene sanki. Bir önceki videolarımıza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada metal kalemlikler var. Çok güzel. 90 liraya. Yine aynı şekilde burada simli EVA yapıştırıcı kağıtları var. Aşağı yukarı fiyatlar aynı ve şurada dörtlü oyun hamurları var. Şöyle bir göstereyim. Dörtlü oyun hamurları var arkadaşlar. Burayı çok detaylı çekemedim. Şurada da kalemliklerimiz var. Renkli renkli. Güzelmiş arkadaşlar. Kullanılabilir. Yani bir ilkokul öğrencisi daha ne ister ki? Yani bir kalemlik, bir çanta, bir boya. Onun dışında bakın burada evet fasulye sayı çubuğu var. Evet, anaokulu öğrencileri için gayet güzel diyebilirim. Burada açacaklarımız, kalem tıraşlarımız var arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da var.
Hemen şöyle para bandı var. Yan tarafa geçelim. Yan tarafta hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Sadece defterler kalmış. Pek bir şey yok burada. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap Ahmet Enes.
Bay bay.